Merhaba arkadaşlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda daha önce kıyma şeklinde doğradığımız da vardı. Bu da kıyma şeklinde çekmiştik. Böyle kıyma makinesinden kuyruk yağımız. Kuyruk yağımızı kavurmuş, yağımızı ayırmıştık. Bu da kıkırdaklarımız. Kıkırdaklarımızı bir miktar kuru soğan, orta boy. Şöyle çok az tatlı kaşığı biber salçam var. Bir tutam maydanozum var. Pul biber ve tuzla gözleme şeklinde yapacağız. Lahmacun şeklinde bir gözleme oluyor bu. Benim çocuklarım öyle söylüyorlar, lahmacun gözleme diye. Çok lezzetli olur. Eğer kıkırdak seviyorsanız ve yağınızı erittiyseniz kuyruk yağınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buyurun yapımına başlayalım. Soğanımı ve maydanozumu doğrayayım. Baharatla yoğurayım. İçimi hazırlayayım. Geldiniz. Bugün mutfağımızda patates graten hazırlayacağız. Bunlar için 6-7 tane patatesim vardı, soydum. Bir miktar kaşarım, kremam var. Ve baharat olarak da tuz, toz biber, karabiber ve çok az zerdeçal kullanacağım. Kahvaltılarınıza, pazar kahvaltılarınıza, brunchlarınıza ya da et ve tavuk yemekleriniz yanına çok yakışan, püre yapmaya uğraşmayıp, haşlayıp ezmeye uğraşmayıp böyle de fırında hazırlayabileceğiniz bir lezzet. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle patateslerimi yağladığım tepsime ince ince dilimliyorum.
Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle hafif karıştıralım. Tepsimize yayalım. Dizebilirsiniz de dilim dilim sırt sırta vererek böyle yayabilirsiniz de. Üzerine bir paket kremayı gezdiriyorum ve 200 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar fırınlayacağım. Her fırının ayarı farklıdır, pişirme süresi farklıdır. Patatesler yumuşayıp pişinceye kadar, hatta kenarları biraz kızarıncaya kadar pişirelim. Sonra da üzerine kaşar peynirimizi ekleyeceğiz. Bu kadar çok pratik ve lezzetli bir tarif. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Pişen patateslerimizin üzerine kaşar rendesini gezdireceğim. Kaşarlar eriyene kadar beklemek kafi.